Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz kanalıma abone olun ve bu, bu, bu yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel çiftlerinden olan Neslihan Anata ve Kadir Doğulu'nun harika yeni görüntülerini sizin için videomuza düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.